Yaz ayları gelirken yazın keyifle kullanacağınız ürünleri bu kanalda sizlerle buluşturalım dedik ve ilk ürünümü seçtim. Anker'den Motion Q'yu sizlerle beraber kutusundan çıkartacağız ve inceleyeceğiz. Şu anda fiyatı 360 lira. Eğer özelliklerine bakmak ya da fiyatına bakmak isterseniz açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Zira fiyat hem indirime girebiliyor hem de daha sonradan artabiliyor. Bundan dolayı bakmanızı öneririm. Şimdi Motion Q bir hoparlör ama farklı özellikleri var. Adından da anlaşılacağı gibi çok portatif. Her yere götürebiliyor, her yerde kullanabiliyor. Hatta suyun altına bile sokabiliyorsun. Gel abi şöyle bir kutunun içerisinde neler var bakmadan önce kutunun bir dışına bakalım. Tabii ki kablosuz, tabii ki su geçirmiyor ve 10 saate kadar kullanabiliyorsunuz. Şuradaki L ve R'den biraz sonra bahsedeceğim. İşin heyecanını hemen kaçırmayalım. Sonuçta bir heyecanı var ve görmüş olduğunuz gibi su geçirmediğini burada söyleyebiliyorlar. 1 metre suda 30 dakika boyunca kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bunun amacı hani bunu suyun altında balık gibi müzik dinlemek değil. Şöyle düşün, havuz kenarındasınız, müzik dinliyorsunuz arkadaşlarınızla. Arkadaşınızın teki atladı. Sonra tüm su gitti hoparlörün üstüne geldi ya da deniz kenarına götürdünüz, dalga geldi. Hiç sıkıntı yok. Bu gibi durumlar için hoparlörü kullanmak gerçekten keyifli. Evet, şurada bir bakalım. 360 derecelik bir ses sistemiyle karşınızdayız. Bas seviyesi gerçekten iyi olduğu buradaki teknolojiden söyleniyor ve kolay taşınabilir olduğunu da buralarda görebiliyoruz. Kutu içeriğine hemen kendimiz bakacağız sizlerle beraber. Şöyle bir açıyorum. Burada ne varmış? Kullanım kılavuzu var. Nereden kullanılır, ne yapılır? Hani ilk defa alan insanlar için mantıklı olabilir. Şuradan çıkarıyorum. Kablolar var demek isteyecektim ama diyemedim. Şöyle açayım sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi şöyle aşağıya doğru. Çıktı. Bakın burada bir micro USB kablomuz var. Micro USB değil de Type-C olsaydı daha güzel olurdu. Bu eleştiriyi şimdiden vereyim. Şöyle kablonun ne kadar uzun olduğunu da sizlere bir göstereyim. Böyle yani bir kol kadar, iki kol kadar, 30 santim falan herhalde. Böyle çok aram yoktur. Mutlu değil misin diyor. O zaman ne oluyor burada? İşte arkadaşlarını çağır diyor. Paylaş diyor. Mutlu musun diyor. Ama mutsuzsan diyor, yani bir sıkıntı çıktıysa diyor hemen bize ara çözelim kardeşim demişler. Bu da güzel. Bunları kenara koyuyorum. Bunlar da okuyacak bir şey yok. Bu da hani işte istediğiniz yere asmak için, bak nerede? Şöyle. Bak buraya asılabiliyorsun. İşte o da sadece işte bir askılık değil. Bunu odanda herhangi bir yere asarak da ne yapabilirsin? Çok rahat bir şekilde kullanmaya başlayabilirsin. Şöyle bakayım. Biraz ağır bak. Bu güzel hoparlör olmasından dolayı. Bu hoparlörün içerisinde iki farklı sistem var. 8 Watt'a 8 Watt 360 derecelik bir ses yayabiliyor ve her tarafa ses eşit bir şekilde gidiyor. Kumaş uzmanı değilim ama gerçek kumaşı olduğunu söyleyebilirim. İşte bunu git istediğin her yere as. Bak biraz korkarak da ne kadar ağır olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Böyle duruyor. Su geçirmiyor dediğim gibi.
Bu arada görebilmeniz için tasarım detaylarını size daha net bir şekilde göstereceğim ve siz görürken de şu yorumu yapmak istiyorum. Apple'ın HomePod'una bayağı bir benziyor. Yani salona koyduğunuz zaman gayet iyi bir şekilde bize ses verebilecek efsane bir aksesuar olarak karşımıza çıkıyor. Hem kozmetik hem tasarım, bir de bu üstteki kumaş yapıdan da bahsedeyim. Detay çekimleri sırasında da göreceksiniz. Kolay kolay suda tutmuyor ve elde tutması da gerçekten keyifli. Yani kısaca baktığınız zaman kaliteli bir ürünü uygun fiyata satın alabileceğinizi söyleyebilirim. Şurada alt tarafa baktığınız zaman burada bir micro USB girişini görüyorsunuz ki buradan şarj edeceğiz. Burada da AUX girişini görebiliyorsunuz. İlla ki Bluetooth'u kullanmak zorunda değiliz. Şimdi bu üst tarafa baktığımız zaman da buradaki tuşlar gerçekten çok rahat bir kullanımı bizlere sunmak üzere çalışıyor. Yani hem de buradaki ışık sayesinde cihazın çalışıp çalışmadığını da anlayabiliyoruz. Oynatma, durdurma, sonraki parçaya geçme, ses açma, kapama ya da Siri veya benzeri uygulamaları aktif etmeyi de buradan kullanabiliyorsunuz. Aslında buradaki kullanımı sadece işte telefona dokunmamak olarak düşünmeyin. Telefonun yanına gitmeden her şeyi yapabilirsiniz. İşte biraz önce dediğim gibi siz havuzun kenarındasınız, telefonunuz çantada kalmış ya da şezlongda kalmış. Çağrıyı değiştirmek için ya da çağrıyı cevaplamak için gidip telefona mı gideceksiniz? Hayır, böyle güzel bir yöntem bizlere sunulmuş. Şöyle uzun süre basıyorum. Açıldı. Hemen size ne kadar kolay bağlandığını göstermek istiyorum. Şöyle ayarlara giriyorum. Buradan Bluetooth'a giriyorum. Aşağıya geldiğim zaman burada Realme 7 Pro var. Soundcore Motion Q'yu hemen gördük. Bağlantıyı gerçekleştirdik. Ben hemen YouTube'a gireceğim. İlk parçamı açacağım. Şöyle yukarıdan açıyorum. Sesi bayağı açtık. Uzaklaştırmam gerekiyor yoksa patlayacak ses. Bak şöyle bir şey yapacağım. Bu burada duracak. Gidiyorum. Geliyor değil mi ses? Bak hala ses geliyor. Arkadayım. Bu kadar güçlü. Sesi kısmak zorundayım artık. Çünkü alt katta farklı bir ofis var. Üst kattakiler çekimde olduğunu biliyor ama sesi kısmanın vakti geldi. Fiyatı 360 lira. Bakın yani şimdi 360 liranın yüksek bir ücret olduğunu, bir asgari ücretlinin 3.6 gün çalışması gerektiğini biliyorum. Ama maalesef dolar kurundan dolayı böyle ücretler artık teknolojide uygun fiyatlı demek zorunda kalıyoruz. Diyelim ki telefon burada. Uzun süre basıyorum. Siri nasılsın?
İyiyim. Sorduğun için teşekkür ederim.
Havuzun kenarındasınız ve aklınıza Trabzonspor geldi. Trabzonspor'un maçı kaç kaç bitti?
Trabzonspor geçen cumartesi Fatih Karagümrük'ü 2-0 mağlup etti.
Güzel. Sezgi Mengi ara.
Sezgi Mengi sdncb arıyorum.
Seza bende öyle kayıtlı. Ofise ilk geldiğinde ismini Sezgi zannediyordum. Mengi'yi de ben <laughs> koydum.
Efendim.
Seza, sesim sana nasıl geliyor?
Bir telefon kadar iyi değil.
Peki biraz önce bayağı bir müzik açtım, duydun mu?
Duydum, geldi buraya ses.
Değil mi? Güçlüydü. Neyse. Tamam, ben müzik dinlemeye devam ediyorum.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kapattım. Tabii ki bu hoparlörden yani karşı tarafa çok iyi ses göndermesini, o kadar da başarılı olmasını beklemiyorduk. Bundan dolayı sıkıntı yok. Benim sizlere söyleyeceklerim birazdan belli olacak. Birkaç müzik daha dinleyeyim, ardından geliyorum. Gayet iyi yani. Hani 360 lira şu anda Hepsiburada üzerinde ki ben de sizlere Hepsiburada üzerinde link bıraktım. Furkan'ın söyleyecekleri bu kadardı. Hem müziği dinlemiş olduk hem kullanım kılavuzuna beraber bakmış olduk. Anker'in bu başarılı ürünü biz yazın çatıda kullanacağız gibi duruyor ve videoyu burada kapatıyorum. Linklere bakmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Maskenizi takın, sağlıcakla kalın.